A1KÇ modelli kısa sap maun ağacından yapılmış bağlamamızı sizlerle paylaşacağız. Tonunu başta dinlediniz, elimizden geldiği kadarıyla sizlere böyle aktarmaya çalışacağız. Evet, bağlamanın siparişini WhatsApp hattımızdan ya da ayazmüzikaletleri.com web sitemizden, satış sitemizden verebilirsiniz. Ayrıntılı bilgiler için bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde her zamanki gibi detaylar var. Artık ezberledik. Evet. Bağlamamız maun ağacından yapılmış, 40 santim boyunda yaprak bir teknesi vardır. Kapak kısmı ladindir. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta kapaklı ses çıkış yeri ve bir de eşik altımız var. Bu eşik altının detayına girecek olursak arkadaşlar, pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız bir sistemden yapılır. Her videomuzda bunu söylüyoruz. Kapağın alt tarafına yapıştırılır. Arka tarafa da şu şekilde yuva monte edilir ve bu şekilde amfi ses sisteminden yüksek ses elde edilir. Sap ağacımız normalde gürgendir ama biz bunları siyaha boyattık arkadaşlar. Komple siyahtır. Ak gürgen ağacından yapılmış da burguları yer alır. Evet, bağlamamız gördüğünüz, duyduğunuz üzere bu şekildedir. Zaten yeni bağlamadır. Ben basamadım. Evet, duymuş olduğunuz üzere herhangi bir tesviye sıkıntısı da bağlamanın yoktur. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun, güzel günlerde kullansın diyoruz.